Gel. Dur. Dur dur vereceğim dur. Dur. Gel. Hah. Allah şerefsiz. Gel. Gel buraya gel buraya. Gel. Hamile kedi nerede? Gel. Gel kız. Ah. Gel. Sen niye korkuyorsun? Gel döktüm buraya. Gel döktüm buraya. Diğer kız nerede? Senin içeride var mama. Sen git. Gel. Gel. Gel sana bir şey yapmayayım. Gel. Sen yedin mi? Yeme. Ha, gel kız. Gel. Lan orada var ya mama. Gel. Gel. Ya ne aç gözlü bir şeysiniz ya. Mamanız var. Hala milletin bak. Hah ye. Ye orada. Sen bu ne lan? Gel bakayım. Bu ne bu? Ne bu? Hı?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Reis. Gel.
Gel. Kavga etmeyin bak sakın. Hah. Bu yine mi hasta? Sen ne tıslıyorsun oğlum lan? Tamam ye. Ye hadi ye. Ye, sana kimse bir şey yapmıyor. Gel kız buraya. Zille. Gel buraya. Gel. Lan senin boynuna ne oldu? Gel bakayım buraya. Gel. Gel buraya gel. Gel. Dön bakayım bir. Boynuna ne oldu senin lan? Az siktir. Ne oldu sana? He? Ne oldu? Senin boynuna ne oldu ya? Sen bir yavrularına götürsen var ya bize. Senin yavruların orada mı yoksa kız? He? Gel.